Toplu sözleşmelerle bu akaryakıt fiyatları gündeme geliyor mu ya da konuşurken?
Yani yetkili sendika biz değiliz. İnşallah bir dahaki şeyde Birleşik Kamu İş olarak sendikalarımız da katılacak. Yani toplu sözleşmede zaten kendisi facia. %2,5'umuzu bile kestiler bunlar. Ocak ayında. Cumhurbaşkanı dedi ki memura sosyal destek veriyorum zam. Bunu kesti. Temmuz'daki zamdan. Halbuki bu kanunsuz, hukuksuz. Toplu sözleşmede de bir madde var. İşte TÜİK'in enflasyon gerçekleşen o enflasyon oranını mahsuplaşması var. Ekstradan verilen bir şey yok ki. TÜİK'in enflasyonuna dahil mi bu rakam? Değil.
Evet.
Şimdi biz bunu Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak Maliye Bakanlığı'na da yazdık. Zimmen red. Şimdi dava ettik onu.
Evet. Yani bir zam içinde zammı geri çekme mi var sevgili başkanım?
Tabii.
Verilen zammı geri mi çekiyorlar?
Tabii tabii. Bunu da mahsup etti. Yani enflasyondan bu %2,5'u da mahsup etti. Aslında toplu sözleşme hikaye. Yani bir zam dediğin ne olur? Enflasyonun üzerinde bir oran olur, bir miktar olursa, ekonomik büyümeden, refahtan bir pay olursa bu zam olur. Sen ne yapıyorsun? TÜİK'in enflasyonuna göre rakamı belirliyorsun, ayarlıyorsun. TÜİK'in enflasyonu. O zaman toplu sözleşmeye gerek yok ki. Niye bu masa kuruluyor?